Kimseye sokmuyorum.
Merak ettiğim için sordum. Evet.
Bakın şimdi gelin biraz daha dönelim. Çıkın arkadaşlar şimdi bundan rica ediyorum. Hadi biz şeyi anlattık. Burayı anlattık. Tamam. Eyvallah. Bu da anlaşılmıştır. Hikaye anlaşılmıştır diye devam ediyorum. Şimdi gelin Gabar'ı seyredelim mi? Demin verdiniz ya arkadaşlar. Gabar'ı verin.
Hadi o zaman Gabar'a gidelim bir de. Karadeniz'den Gabar'a.
Gabar'a gelin. Gabar kolay mıydı peki? Gabar kolay mıydı?
Terör bölgesiydi.
Hı?
Yani zor bir yer. Ya şimdiye kadar Mete Yarar, geçmiş yıllara da bak, bir küçük bırakın petrol aramayı, küçük bir şantiye bile kursanız hemen sabote ediliyordu, yakılıyordu. Şimdi tabii o konuya da geleceğim. Yani terörsüz Türkiye sürecini çok konuşuyoruz. Acaba bu faaliyetler hızlanır mı finale? Hızla ilerler mi Türkiye? Terörsüz Türkiye ile birlikte.
Valla şöyle söyleyeyim. Gabar'ın terörsüz Türkiye ile hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Terörsüz Türkiye ile Gabar petrolün hiç alakası yok. Yani terörsüz Türkiye projesi olduğu için Gabar'da biz petrol bulmadık. Biz PKK terör örgütünün elinden silahı alıp dağda sildiğimiz için Gabar'da petrol bulduk. Birbirini hiç karıştırmayalım. Birbirini hiç karıştırmayalım. Çünkü Gabar'daki petrol bulunma süreci bizim Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nin ileri açılmasıyla beraber oluşan o güvenlik şemsiyesinden kaynaklandı.
Güvenlik ve son yapılan nokta operasyonlarla etkisiz hale getirme.
Şöyle bir şey değil bu. Yani terörsüz Türkiye bugün oldu.
Evet.
Biz de gittik orada petrol bulduk. Yok öyle bir şey.
Onu karıştırmayalım.
Ben size hikayeyi anlatayım. Karıştırmamasın gerektiğini oradan anlarsınız. Bakın bu Gabar alanı gerçekten birkaç tane zor alan saysanız bunlardan bir tanesi derim ben Gabar için.
Neden?
Gabar, Cudi, Hakkari, İkiyaka, arazinin zorluğundan kaynaklanan şeylerden bahsediyorum. Arazinin irtifasından ve zorluğundan. Kolay araziler değil burası. Terör örgütünün de burada mevzilenmesinin geçmişte kendisine yapı kurmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi arazinin zorluğu.
Yer bulması.
Tamam mı? Şimdi siz o zorlu <laughs> arazide bu iş nasıl başladı? Ben bunu birinci ağızdan dinlediğim için söylüyorum.
Bu arada Gabar'a gittiniz mi hiç Mete Yarar?
Kaç defa gittim.
Nasıl oradaki tesisler bu arada? Güvenlik hala sağlanıyor mu? Yoksa artık hani daha rahatlar mı?
Ben size birazdan size nasıl bir güvenlik sağlandığını göstereceğim.
Tamam.
Ben birazdan size nasıl bir güvenlik sağlandığını göstereceğim.
Merak ediyorum. Ben çok çok meraklıyım o bölgeyi. O yüzden soruyorum sık sık.
Bakın,
Buyurun.
bu olaylar başlamadan önce Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı'nın o zamanki genel müdürü, tabii ki Enerji Bakanı'yla da beraber istişarelerle
Hı hı.
Yavaş yavaş Gabar'da terörden arındırılan bölgeler oluşmaya başladığında diyorlar ki biz sahada petrol olduğuyla ilgili şeyimiz var. Keşiflerimiz var. <clears throat> Havadan yaptığımız keşifler var. Biz sahaya mühendislerimizi göndermek istiyoruz diyorlar. Nasıl göndereceksiniz? Bunun bir tek şartı olabilir diyorlar. Timlerin arasına, timler bizim bildiğimiz operasyon timlerin arasına kamuflaj giyerek aynı bizim timlerle beraber o mühendisler bu dağları geziyorlar. Ve araziden devamlı numuneler topluyorlar. Hangi bölgede bir petrol olacağıyla ilgili izlenimlerini elde ediyorlar ve arkasından geliyorlar. Bilgiler, diğer saha gözlemleriyle beraber diyorlar ki şurada petrol var.
Rapor hazırladı.
Olduğunu düşünüyoruz. Bu sefer Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı gidiyor, diyor ki biz şu sahada petrol olduğunu düşünüyoruz. Nasıl yapacağız burayı? Önce diyorlar ki bizim oraya bir şey yapmamız lazım. Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı aynen şunu söylüyor. Oranın valiliği ve diğerlerine. Ne ihtiyacınız varsa söyleyin, biz karşılayalım ama bu bölgeyi de bir faaliyete girelim. Bunu yapabilmek için önce ne yapmaları gerekiyor? Şurada gördüğünüz büyük sondaj makineleri var. Bunların önce buraya gelmesi lazım. Nasıl gelecek bunlar? Yolu olmayan yere nasıl gelecek?
Nasıl? Helikopterle falan mı taşıdılar?
Gelmez. İşte o zaman bölgeye iki tırın yan yana geçeceği kadar büyüklükte asfalt yollar açılıyor önce.
Gelmez mi?
Önce asfalt yollar açıldı. Asfalt yolların geçtiği yerler yapıldıktan sonra bölgede o yolların sağlayabileceği noktalar kuruldu. Noktalar kuruldu. Daha sonra bu bölgelerdeki mayın temizliği yapıldı. Mesela buradaki arama yapılan yerlerden bir tanesi, kuyulardan bir tanesi, bölgenin bir tanesinin ismi bir jandarma astsubayımız, bayan bir astsubayımızındır ismi. Niye? Mayın ararken şehit oldu.
O da şehit olduğu için.
Kolay mı zannediyorsunuz siz?
Rahmetle yad ediyoruz bu arada.
Ha, gel. Ben hep onu söylüyorum. Kolay mı? Sonra geliyorlar ve ilk kuyuları açmaya başlıyor ve ondan sonra bugün geldiğimiz yer 100 bin varile doğru gidiyoruz. Yalnızca geçen sene bu ülkeye katkısı, yalnızca Gabar'ın katkısı 2,3 milyar dolar. 2,3 milyar dolar. Yalnızca Gabar. 10 tane Gabar'ımız olsa 23 milyar dolar. Yıllık katkısı 23.
Evet, şu anda geldi. Tam da rakamlardan bahsederken Mete Yarar. Gabar petrolünün ekonomi ve istihdam üzerindeki olumlu etkisi artıyor.
Bakın aynen. Bakın.
Bir özetleyeyim mi şunu?
Tabii tabii.
Türkiye'nin enerji sepetinde önemli bir yeri bulunan petrole yönelik 90 yıl aşan sondaj ve keşif çalışmalarıyla rezervler ciddi miktara ulaştı.
Bakın bir kez daha söylüyorum. Bu ne? Nisan 2003'ten bahsediyoruz.
Evet.
Bakın Nisan 2003'ten bahsediyoruz. Adını bir daha koyalım.
Nisan 2023 Gabar'da 600 milyon varillik petrol rezervi bulundu.
Evet.
Ve Cumhuriyet tarihinin en büyük petrol keşfi oldu bu.
Karadaki en büyük keşfi oldu.
Karadaki. Gabar'da petrol rezervlerinin toplamı da 867 milyon varile ulaşmış durumda. Bugünkü rakam değil mi bu?
Evet.
867 milyon varil.
Buluna buluna artarak devam ediyor.
Ve Şırnak. Keşiflerin ardından 3000'den fazla kişi istihdam edildi Şırnak'ta. Türkiye ekonomisi tabii ki istihdamın da katkısı çok büyük bu olayın. 2,3 milyar dolarlık bir katkıdan bahsediyoruz rakamsal.
Bu 3000 kişi istihdam ediliyor ama petrol işine çalışanların maaşları normal istihdama göre baktığınızda neredeyse bakarsanız bakın 3-4 kat daha fazladır.
Daha mı yüksek?
Maaşı daha yüksektir.
Sebebi şeyden, zorlu koşullardan
Yani zorluğundan dolayı, şartların zorluğundan dolayı çok daha yüksektir. Şimdi düşünün, siz bölgede istihdam oluşturuyorsunuz. Türkiye'ye katkı sunuyorsunuz ve enerji konusunda bağımsızlık konusunda ilerliyorsunuz. Bana söyler misiniz, Nisan 2023'te terörsüz Türkiye mi vardı?
yoktu. Tabii ki yok.
Siz Nisan 2023'te Gabar'da bunu bulmanız için bu faaliyetlere en az Nisan 2021'de başlamanız lazım. Yani 2 yıl falan sürmesi lazım. 2021'de şey mi vardı Türkiye'de? Terörsüz Türkiye mi vardı?
Evet, hiçbir süreç yoktu. Evet. Bilakis nokta operasyonlar ve
Bak birbirine şeyi karıştırmayalım. Ben şunu demiyorum. Terörsüz Türkiye kötüdür demiyorum. Ama birbirine karıştırmayalım. Türkiye şunu görmek istiyorsanız söyleyelim. Arkadaşlar Türkiye'de terörsüz bir Türkiye ileride Türkiye'nin önünü ne açabilir diye konuşacaksanız eyvallah. Ama terörsüz Türkiye'den dolayı Gabar'da petrol çıkartıyoruz derseniz hikaye doğru hikaye değil. Benim hikayeme göre doğru değil. Çünkü öyle başlamadım.
bakış açısı önemli. Nereden baktığınıza bağlı.
Ama ya şu anda Türkiye'nin herhangi bir yerinde bir petrol çıkartmak için çözüm dediğimiz şu terörsüz Türkiye süreci olmasaydı biz hiçbir yerde petrol çıkartamıyor muyduk?
Öncesinde dediğiniz gibi başladı zaten, çıkarılacaktı.
Türkiye'de diyorsanız ki 60 tane terörist var, zaten her tarafta çıkartırsınız.
Evet. Evet.
Ama şu var, terörsüz Türkiye'nin de Türkiye'ye katkıları var. Bak katkıları var.
O ayrı.
O ayrı, o ayrı, birbirine karıştırmayalım. Türkiye'nin petrol yolculuğu, Gabar'daki yolculuğu örnek bir yolculuktur ya.
Evet.
Ben şunu sormuştum bakın, bu söylediklerimin tamamı yetkililerle konuşarak ve sahada görerek bu anlatımları yapıyorum. Hiçbirini buradan bir internet üzerinden konuşmuyorum. Ben sormuştum. Gabar'daki petrolün ne olduğunu sormuştum.
Çok ilginç bir şey söylediler. Dediler ki Gabar'daki petrol birbirinden bağımsız petrol değil. Yani şeydeki petrolle buradaki bağımsız petrol değil. Biz buradaki kaynağı aslındaki aşağıdaki kaynağın ana kaynağı olduğunu düşünüyoruz demişlerdi. Yani aşağı dediğim şeyden bahsediyorum. Suriye'deki ve Irak'taki petrolün ana kaynaklarının buralar olduğunu düşünüyoruz demişti.
Sınırın ötesinden. Evet.
Diyorlar. Buralar. Hani bizde petrol yoktu? Hani biz şanssızdık?
İşte böyle,
Hani biz bu anlamda garibandık? Ne oldu?
ya hep şey diyoruz ya Mete Yarar.
Çalışan buluyor mu kardeşim?
İşte terör örgütlerinin zaten kuruluş ve başımıza musallat edilmesinin en büyük sebebi zaten işte o enerjimizi, büyük enerjimizi oraya aktarıp gerçek hedeflerle ilgilenmemek ama şu anda evet.
Bravo. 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 Harikasın. Niye Gabar'ı seçtiler? Niye Eruh'u seçtiler?
Evet.
Niye kardeşim Cudi'yi seçtiler? Kazdıkça ve araştırdıkça bulacağız. Sonuçları göreceksiniz. Merak etmeyin. Türk toplumu da görecek. Ama hala şuna inanmak istiyorsanız yapacak bir şey yok. Seçim zamanı petrol bulundu, Gabar'da petrol yok diyorsanız, seçim zamanı orada bulundu, Rusya aşağıdan bize gaz veriyor, aslında biz hiç gaz bulmadık diyorsanız da ona inanmak istiyorsanız da inanın arkadaşlar. Bak ciddi söylüyorum, ben bunun kavgası yapamam. Hiç kimseye de bunu anlatmak için uğraşamam. Bunun için de çaba sarf edemem arkadaş. Bizim anlattıklarımızın tamamı bir masal olarak görmek istiyorsanız görürsünüz. Ama bu masalı böyle görüp de bana Norveç örneğini veriyorsanız da o zaman ben sizle oturup kavga ederim.
Bir virgül koyalım mı?
Siyasi olarak kavga ederim. Ben de söylüyorum arkadaş, görmek mi istiyorsunuz? Gidin Gabar'a. Görmek mi istiyorsunuz? Gidin Karadeniz'e. Hala mı görmek istemiyorsanız? Diyecek hiçbir şey yok. Görmek isteyen gözler görüyor kardeşim.
Bu şeye doğru varıyor biliyor musunuz Mete Yarar? Hani öl de inanalım. Eğer ölürsen inanırız. Yani anlattıklarına.
Tabii tabii, aynen öyle. Aynen öyle.
Yani ben öldükten sonra da inansanız ne yazar? <laughs> Yine kısa bir mola rica edelim.
İnanmasanız ne yazar?
Devam edeceğiz. Efendim tekrar merhaba. Ekol gündemde Mete Yarar'la birlikteliğimiz devam ediyor. Gabar'da kalmıştık en son. Gabar petrolleri ve bölge için öneminden bahsediyorduk.
Başka bir şey daha söylüyorduk. Görmek isteyen görür, görmek istemeyen için ekstra olarak kimse için gayret edemeyeceğiz.
Görmek istemeyen görmez dedik.
Çünkü gerçekten görmek isteyen gider, araştırır, bulur. Ha, tartışırsınız. Birçok şeyi tartışırsınız. Ama doğalgaz yoktur hikayesinin üstüne konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Öyle diyeyim size.
Evet.
Şimdi isterseniz tam Sayın Bakan Gabar'dan oradayken diğer gazetecilere röportajlar verdi. Bunlardan bir tanesi de manşetlere geçti. Diyarbakır'daki bir olayla ilgili.
Diyarbakır'da 15 yıl yetecek petrol izi.
Sevgili, evet, Melik Yiğitel haber yapmış bunu.
Yani bir ize rastlanmış. Evet.
Diyarbakır'daki 15 yıl geçecek petrol izi. Yani şöyle Diyarbakır'da,
Ha, bunu da Amerikalı şirketler mi tespit etmiş?
evet yani tabii Türkiye'de, bakın şöyle söyleyeyim.
Tamam.
Çok ilginçtir. Şu arkada gördüğünüz sondaj kulesi, Türkiye'nin yaptığı sondaj kulesi biliyor musunuz? Sondaj kulesi bulamadık. O kadar çok sondaj kulesi ihtiyacımız var ki kiralamak yetişemeyince Türkiye ilk defa kendisi bir sondaj kulesi üretti biliyor musunuz? Türkiye şu anda sondaj kulesi yapıyor. Ve satışını üretmeyi bırak bir de yurt dışına satmaya başladı.
Kötü komşu insanı ev sahibi yapar gibi durum.
Yok yok, ben buna...
Yani satmak mı istemiyorlar, vermediler mi?
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Bak bu çok kötü bir laf.
Yine bir engelleme mi?
Bak bu çok kötü bir laf. Neden? Bugün bir yerde belgesel için konuşurken de aynı şeyi söyledim. Ya bir ülke, ya şöyle düşünsene. Senin ev sahibi olman için komşunun kötü olması mı gerekiyor? Komşun kötü olmazsa ev sahibi olmayacağım mı? Adama da öyle sormazlar mı? Niye senin ev sahibi olmak gibi bir planın komşunun kötülüğüne mi dayanması gerekiyor? Ha? Senin bir hayat yolculuğun var değil mi?
Süreci,
Diyeceksin ki kardeşim ben çoluğumla...
hani belki motivasyon belki de.
Efendim?
Motivasyon, süreci hızlandırma.
Yok yok yok. Ben de söylüyorum. Bunun hiç alakası yok. Türkiye kendi artık her şeyini üretebilecek bir aşamaya geldiği için, şu anda kendi sondaj kulelerini kendi yaptığı için çok daha fazlasıyla arama tarama yapabilme imkan ve kabiliyetine sahip oldu. Çünkü bulamıyorduk. Çünkü dünyanın her tarafında herkes petrol arıyor. Kiralıyorsunuz veya satın alıyorsunuz. Bulamıyorsunuz ki. En sonunda Türkiye gitti kendi kulesini yaptı ve kendisi derin şeylerde, alanlarda yapacak petrol sondaj kulesini imalatını geçirdi. Bakın buradaki en önemli şeylerden bir tanesi şu.
Nedir?
Bakan şey diyor. Diyor ki, bakanın söylediği şey çok önemli. Onlar söylediler ama bizim bir rezerv söyleyebilmemiz için sondaj yapmamız gerekiyor diyor.
Hı-hı.
Bakan bu konuda çok tutarlı. Ben sondaj yapıp sondajların sonunu görmeden bir rezerv söyleyemem. Bu tahmini kim söylüyor? Bölgedeki ortaklık anlaşması arkasından bölgede rezerv tahmini yapan ABD'li iki tane şirket söylüyor.
Amerikalı TPAO ile birlikte
Aynen öyle. Şimdi bir daha geçelim mi?
bir fizibilitasyon yapılmış. Oradan çıkan sonuç yani tahmini bir rapor yayınlanıyor.
Ama şöyle söyleyeyim, yani ABD'li şirket bölgeye yatırım yapıyor. Oturup da bunu atacak hali yok. Aşağı yukarı bilinecek bir rakam. Ama şey çok önemli. 6.1 milyar varillik rezerv. 6.1 milyar varil ne demek biliyor musunuz? 6 çarpı bugün petrolü 70 dolar kabul edin varilini. 6 çarpı 70. Çarpın ya. 60 dolar deyin hadi çarpamadıysanız. 360 deyin. 360 milyar dolar. 360 milyar dolar. Yalnızca Diyarbakır'ın bir bölgesinde. Eğer şu çıkarsa Türkiye'deki en büyük keşiflerden bir tanesi olur.
Gelin şimdi başka bir yere daha götüreceğim sizi.
Nereye?
Somali'ye. Somali'ye götüreceğim.
Al, Somali'den bahsetmiştiniz ama doğru.
Somali'ye bayağı uzağa.
Somali'ye de gidelim. Burada ne yapıyoruz bu arada?
Somali'de de doğalgaz ve petrol araştırması için anlaşmalar imzaladık.
Hı hı.
Deniz yetki sahası içerisinde bulunan 3 bölgede arama tarama yapıyoruz. 3 bölgede. Ve orada bizim şu anda deniz kuvvetlerimizin refakat ettiği, demin gösterdiğiniz 2 tane sismik araştırma gemimiz vardı ya.
Evet.
Onlardan bir tanesi, yanlış hatırlamıyorsam Oruç Reis diye hatırlıyorum. Oruç Reis Somali'deki
Haritayı tekrar alalım. Evet.
çalışmalarını bitirdi. Ve ortada bir veri var. Aslında o veri
Hayret, Fransızlar nasıl oraya yerleşmemiş arama çalışmaları için? Hep konuşuyoruz ya.
yerleşmek için çok uğraştılar.
Değil mi?
Tabii. Zaten biz petrolü ve doğalgazı bulduğumuz an bu sefer Somali'de tekrar terör faaliyetleri arttı. Terör faaliyetleri arttı.
Ha, sebebini şimdi anladık daha iyi.
Somali'nin kaynaklarına dayandırarak, bakın yine söylüyorum, bunu söyleyen Enerji Bakanlığı değil.
Evet.
Çünkü Enerji Bakanlığı elindeki rezervi ancak sondaj sonrasına söyler. Sismik araçların sonucunda Somali yetkililer kendi kaynaklarına verdiği demeçlerde yaklaşık bölgede 25 milyar varillik bir petrol bulunduğuyla ilgili konuşmalar yaptılar. Ve bunun büyük ortaklarından bir tanesi Türkiye. İki ortak var zaten. Somali Devleti ve biz.
Adil paylaşım, adil.
Adil paylaşım.
Aslında onlar için de çok faydalı. Görmedikleri bir şey. Tabii ki gelenler sömürdüğü için o bölgeyi.
Şimdi noktaya nereye geldiniz mi? İşte. Bu bir, bunu bir.
Şu Alparslan Bayraktar'ın sözünü bir...
Aynen.
Bu belirlediğimiz 3 blokta deniz derinliği yaklaşık 2000 metre, yer yer 3000 metre ve deniz tabanından sonra da biz 4000 metreye kadar, yani toplamda deniz yüzeyinden 7 kilometrelik bir yerde bir sondaj faaliyeti gerçekleştirmiş olacağız. Yani artık karar verilmiş, zaman artık kesinleştiği zaman da başlanacak.
Yani aşağı yukarı şey belli. Şimdi ne gerekiyor burası için? Bir sondaj gemisi gerekiyor.
Oruç Reis dediniz.
Oruç Reis sismik araştırma gemisi. O tespiti yaptı. Aynı demin gördüğünüz 4 tane gemi vardı ya, Abdülhamit, Fatih, Yavuz, Kanuni diye.
Diğeri oradan oraya nakledilecek.
Onlardan bir tanesi ki oradan çekmeyi düşünmüyorlar. Muhtemelen dışarıdan bir tane satın alacak diye biliyorum. Öyle duydum diyeyim sadece. Biliyorum demek çok iddialı olur. Duydum. Bir tane gemi buraya gidip
Tam da ben